Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. First Dwarf'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm en son köye artık yeni insanlar gelmişti. Bizim klanımız geldi. Reisimizle birlikte, annemiz reisimiz. Geldiler, köye yerleştiler. Biz bu adaya geldik. Bu ada bizim adadan daha büyük. Muhtemelen daha da tehlikeli olabilir. Burada bizden önce yerleşmiş olanlar cüce de olabilir bunlar. Kim olduğunu tam hala bilmiyoruz. Bunların yaptığı sistemler var. Şimdi bu sistemleri onarıp burayı tekrar yaşanabilir bir yer haline getireceğiz. Şimdi eskiyon mana besleme mekanizmasını bulun diyor. Haritada gösterip bir gidelim bakalım. Aşağıda mı abi? Muhtemelen aşağıda. Şu mu? Aha.
More exposed mana pipes. We should look for the next ones.
Ha, buradan şeyi takip edip boruları yolu bulacağız biz. Burada bir yaratık. Onu sattım. Bu daha değişik. Bu daha değişik bir şey. Sakin. Aslan. Ben yine spam atmaya başladım. Bir saniye, bunun şeyi var abicim. Yatırdık da bu daha tehlikeli bir şey bak. Balık gibi lan. Oğlum Ben ten'deki bir karaktere benziyordu o. <laughs> Harbi Ben ten'deki bir karaktere benziyordu. Burada bir yer var. Eskiyom. Aa, burada da liman var. Tamam. Karanlık taşı bir sökeyim mi? Mavi kristalim var mı? Direkt koyalım. Ha, buraya farklı bir kristal bulacağız o zaman. E ben buraya bir tane daha boru pompası şey yapayım. Kendim de mana çekeyim hem şuradan. Manam azaldı. Niye koy... Ha dur bir saniye. Dallar var. Ejderhaya geçip dalları yakacağız. Şunu da yakayım mı? Şunu da yakalım. Bu niye yanmıyor? Oğlum öksüren ejderha mı olur? <laughs> Ateşi bitti ejderhanın ya. Ejderhanın ateşi biter mi lan? Neyse dur bakalım. Hemen şuradan bir tane pompayı şimdi niye? Ha, bu pompa değil ki, bir saniye. Pompa şu. Tamam. Yapılsın da. Şuradan ben bir mana çekeyim. Çekemedik. Niye çekemedik? Basılı tutmak lazım çünkü. Doldur manayı. Uçup kaçarken lazım oluyor. Bak o arkada balığımsı şeyden bir tane daha var.
Tamam, manayı fullledik. Hazır buradayken ben bir de şu robotu da bir tamir edeyim inip. Benim de canım az. Bir de yemek bulmamız lazım. Kendi canımı doldurmam için. Şimdi şuraya hemen bir boru çekelim. O değil. Bu değil miydi oğlum boru? Boru bu. Ne lazım? Aa, odun yok. Odun, aa, farklı adaya doğru lan. Ada farklı ya. Burada malzememiz yok. Öbür tarafa gidersek orada malzeme var. Buranınki ayrı. Tamam, şimdi şuradan çektik mi? Çekemedik. İlla şöyle yapacağız. Tamam, şimdi çektik. Mana ihtiyacının gitmiş olması lazım. Tam mavi kristalimiz olmayabilir de. Öbür taraftan mı söküp getirsek acaba? Besleme mekanizmasını bul diyor bana hala. Dur. Bizim bu kuleyle işimiz yokmuş şu an. Biz mekanizmanın peşindeyiz.
Another pipe.
Bak.
We're on the right track.
Gördü beni, geliyor bak.
The Great Rapture probably exposed those
Onunki.
At least one good thing has come out of the ancient disaster.
Hoş bakayım lan. Eşek seni. Mekanizmanın peşine gidiyorum. Allah bir kastı. Oğlum burada bayağı yalnız sağlam yaşayan varmış ya. Baksana oğlum, bayağı adamın her şeyin sistemini yapmış. Oo tepeden. Oo. Her şeyin sistemini yapmış yani adamlar. Yer altına boru hattı bile döşemişler.
We're getting closer. Let's move.
Roger, roger.
Aha. Yaklaşmak üzereyiz dedi, şey gitti. Anasını satayım. Ta oraya kadar koşacağız mı ya? Baksana oğlum, ne lan bu? Kale gibi bir şey. Lan şey gibi, tam cüce şeyi gibi ha. Dağın içine mi yerleştiler acaba? Antik yenileme noktası diyor. Bu antik yenileme noktalarını da açamadık daha. Oo, gölün oraya geldik galiba. Göl burada mıydı? Bakayım. Dur. Yok lan, göl bur... Burası mıydı ya göl? Yok lan, göl şurası değil mi? Neyse.
Another pipe. We're on the right track.
Daha hala varamadık bir de. Vay anasını, neredeymiş bu şey ya, mekanizma. Heykel meykel yıkılmış.
This is it. Mana must have been pumped from this structure.
A structure that is now in ruins. Let us hope that we can repair it.
Oo. Mekanı kes. Şurada mor bir şey var. Aha, yaratık ini. Patlatayım mı lan şurayı, bir patlatalım. Çıkın lan dışarı. Eşek herifler. Ha, aktifleştirdik. Geliyor geliyor baba, tipe, tiplere bak, tiplere bak. Yavaş. Dur, makinesini bekle. Vur bir tane daha. Tamam. Burayı da kapattık. Etrafta düşman var mı? Aha, yemek. Dur, kendi canımı da dol. Bu kötü kurt mu? Hafifçe kirli diyor. Bu kötü kurt gibi ya. Hırlıyor bu. Hafifçe kirli ferin iyileştirilebilir diyor. İneyim mi lan bir? Oğlum saldırma bak ha. Dalmasın. Gerçi saldıracak olsa dalardı herhalde.
Look, this Ferrin is acting strange. Hmm. The discolorations on the fur.
Geçen seferkini kestiydim ben ya.
It's the same color as on the monsters who attacked us.
Maybe it caused something from them. It's too bad, but we don't have time for ferrins.
But maybe we should have some time to see what is going on in these isles. Please, let's take a closer look.
Kurda mı? Ablacığım ben her gördüğüm görev alıyorum da bir saniye ben bir asıl görevimize odaklanabilir miyiz? Dur, tab değil. Şuradan bir şey aç. Dur. Görevlerden bir saniye. Liman değil.
Another tower.
Tesisatçı su kemeri.
And another darkstone.
Neyi onaracaktık lan biz? Su tedarik sistemini onar. Su kemeri. Şunu bir seçer misin? O değil oğlum. Su kemeri şeyini seç. Heh. Su tedarik sistemini onar diyor. Gerçi dur, bu o değil.
True, we can't find stones like that around every corner.
Bu o görev değil. Bir saniye. Yanlış görev. Şu peşinden geldiğimiz görevi aktifleştireceğim de.
Don't tell a soul, but I'm a tiny bit scared.
Silah sırrı değil. Su kemeri mekanizması bu. Seç şunu. Heh. Su kemeri mekanizmasını bulduk. Su kanalı görevini bitir.
Someone powerful must have been at work here.
Dur.
Hey, this is not a coincidence.
Mavi kristal bul ve portuna yerleştir diyor.
We must be vigilant.
Oğlum bana az önce burayı gene yanlış görev seçtim değil mi ben? Bir saniye. Az önce burayı gösteriyordu kırmızı olarak bu. Bu görevi seçeceğim ya. Yanlış görev mi seçtik gene? Çok görev oldu ya. Tilkiyi boş ver. Bu değil oğlum görev ya. Mana boru hatlarını tamir et. Eski on manar. Bu o zaman. Ha bu tamam. Boru hattını tamir edeceğiz. Ustam o tarafa. Şuradan atlayayım bakayım bir. Ee, buradan sonra cüce olarak devam edeceğiz. Robotu sokamayacağız. Yavaşla. Robotta bir tamir edeyim de full canlı beklesin şurada. Hazır inmişken. Ben oradan meyve aldım. Niye benim çarın canı konuşamadım. Can dolmadı lan. Selamünaleyküm. Yaratık yok değil mi hocam? Tamir edelim bakalım boruları. İnsanken pek kendime güvenmiyorum da. Patlamayalım bak. Yalnız burada bir şifre kapı şeyi var gibi ya. Neyse dur bir önce boruları bir tamir edelim de bakarız. Oyunu adamlar iyi yapmış yalnız. Ben çok sevdim oyunu ya. Güzel oyun. O- Oradaki aa, kristal de burada.
Look, something blue and shining.
It looks like our navigation stone that we put in the previous tower.
Kapıyı açacağız şimdi, bekle.
I think we can take this crystal and try to do it again.
Kapıyı açacağız şurada. Şifreli şey var. Şimdi bu kolların biri açacak kapıyı da. Bu çarkı mı çalıştıracak acaba? Çek bakayım şunu, ne işe yarıyor? Mavi oldu. Maviye yaklaş. Bir tanesini daha çek. Sabit duruyor. Bunu da çek. Kırmızıya mı geldi o? Olmadı. Dur. Bir bu. İki bu. Üç şu mu o zaman? Yok, gene kırmızıya gitti. Geri geldi. Gene olmadı. Peki fark ediyor mu bu? Dur bakayım. Mesela önce bunu çeksek. Sonra şunu çeksem. Mesela. Fark ediyor gibi. Şimdi bunu çeksek. Çok oldu. Bunu son çekeceğiz o zaman. Tamam, sıralaması var kısacası. Şu bir. Şu iki. Şu üç desek. Açtık.
Selam. Oo, Eskiyom teknolojisi. Aldım. İplik. Aldım. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Mavi kristal de ver. Boruyu da tamir edelim.
Oh, we did it. Mana should be flowing to the forge.
Mana must flow.
Bir gideceğiz, bizim robotu sökmüşler. Gidelim bakalım robotumuza. Kurdu iyileştirme şeyini sonra hallederiz. Ben gidiyorum. Kuleye geri dönüp şimdi kristal takacağız. Kule hala sağlamsa tabi. Robot ısındı, dur. Aha! İyi tilki var. Oğlum dur, ben bir canımı fullemem lazım benim, dur. Meyve toplamak canımı iyileştirmiyormuş.
I think this Feren has eaten some berries.
Okşasam şunu canımı iyileşir mi?
Hmm, maybe I was hungry.
Bak tilki görevine geçti gene.
Maybe the berries can serve as medicine. Against what, I wonder?
Annem üst bakayım tilki. Böyle tilki mi olur? Kocaman sırtlan gibi. O ne? Şu arkada bir şey parlıyor. Kırmızı bir çiçek var. O ne? Dur bakayım. Kırmızı bir bitki. Ha, kırmızı bitki boyası diyor. Ver bakayım. Bizim robotu boyayabiliyoruz mu lan acaba? Bak gene benim görevi değiştirdi. Oğlum her bir şeye tıkladık diye de şu görevi oynama be. Şu görev. Seç şunu. Buralarda da var bak bu bitkilerden. Meyve de var. Aa, meyveyi envanterden mi yiyoruz lan acaba? Şu kırılıyor mu? Kırılmıyor. Envanteri açıp da yiyor olabiliriz meyveyi bak. Öyle bir şey olabilir. Bir deneyeyim bakayım dur. Meyve var. Yeniyor mu? Herhangi bir şey yapılmıyor. Belki robottayım diye de olmuyor olabilir. Neyse.
Ready.
Kristalimizi bir koyalım.
An ancient legend in the library Master Thorvald told us it was a silly old tale. I never liked Master Thorvald.
Buraya bir base daha mı kursak ya? Çünkü buranın yakınında hemen bir tane daha şey var. Bak şurada. Bir tane daha mana yeri var. Buraya bir base atılabilir. Hem kendi robotumuzu da geliştirmek için. Neyse dur bakalım, aç görevi. Tilki görevi bir dursun. Başka ne var? Dökümhane. Dökümhanesinin çalışıp çalışmadığını kontrol et. Taş ve su, e, mana kuşanma malzemelerini bul falan filan. Şu görevi bir seç bakayım. Su kemeri mekanizmasını bulun. Su kanalı görevini bitirin. Bana plumber benim görevini bitirin diyor. Ha, diğer görevleri bitirip sonra bunu yapacağız. Ama şu an şu tarafta bir yer gösteriyor bu. Aha. Bu yoktu lan bunun elinde. Bu ne? Ha, o mana şeyini hallettik diye görevin, tamam. Su kanalı görevini bitir. Aç o zaman su kanalı görevini yapalım. Görevler. Su kemeri. Seç bunu. Sızdıran boruları tamir et. Su tedarik sistemini onar. Onarırız. De su tedarik sistemini nasıl onarırız? Haritada bir şey gösteriyor musun sen bana? Gösteriyor. Şuraya doğru gideceğiz. Borunun üstünden gideyim ben. Umarım aşağı düşmem. Şu göl, oğlum gölün de anası ağlamış ha. Mosmor bak o yaratıkların. Lan buradan çok yaratık çıkar ha. Mekana geldik. Robotun üstündeyken de tamir edebildiğimi varsayıyorum. Sıçtık. Kesin yaratık da alacak bana burada. Atla bakayım. Neyse bir gerilim müziği falan yok şimdilik. Baksana oğlum. Mosmor su. Ananı satayım geldi. Benim robota vuruyor. Lan it herif. Ne vuruyorsun oğlum robota? Bir de balık gibi olan gelmiş. Dına tükürdüğümün balığı. Ha, peri yaptım. Enayi stun yedi. Kırarım bak bir tarafınıza ha. Daha burada onarılacak yerler var. Gene şuradaki şey var. Kollar mollar var bir yerde. Şeyin gerisi nerede? Onarılacak yerin gerisi. Onu gezip mi bulacağız artık? Nasıl yapacağız?
Bu gene bir kapı açacak da. Dur o zaman önce onu yapacağız, dur. Atla bakayım bir. Önce robot. Benim canım nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şimdi şunu bir çekelim. Bunu çektik. Biraz maviye doğru geldi. Şurada bir kol daha var. Bunu da çekelim. Ne oldu? Robotu tam yerine koymuşum. Bu olmayacak muhtemelen. Yanlış oldu. Başka kol nerede var? Burada var. Olmadı değil mi? Olmadı. Bu kolu çek. Bunu çek. Bence bunu ellemeyecektik biz ya. Ya da öbür kenardakini mi ellemeyeceğiz? Olmadı gene, dur. Önce bunu çekelim. Tamam, sonra şunu çek. Sonra da şu öbürünü çekeceğim. Şuradakini. Oldu mu? Aa, suyun altındaki bir şey dişleri engelliyor diyor.
First, we need to deal with the tainted lake problem.
Suyun içine mi atlayalım?
I don't want to swim in that purple jelly.
Ben atlamam. Ben oraya atlamam. Aa, göreve devam etmek için gölü iyileştir diyor. Ben gölü nasıl iyileştireceğiz işte? Su şeyini düzeltince göl iyileşmiyor mu? Gölü iyileştirme görevi ayrı mı hocam? Kirli göl. He, kirli gölü iyileştirmenin yolunu bul. Önce gölü iyileştireceğiz. Gölü nasıl iyileştiririz abi, ben ne bileyim ya. Göl boku yemiş. O ne lan aşağıda? Gene geliyor bak balık. Gel lan balık. Gel gel buradayım gel. Gel lan gel. Oo, iki tane balık var. Sıkıntı. Allah. Oğlum. Yürü git, belanı benden bulma bak. Robot ısındı dur. Eşek herifler ya. Bir tane daha var lan. Yok. Var. Oo, oo, oo. Gölden çıkıyor işte bunlar.
Sakin. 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 Nasıl yuvarlanıyor ya? Oğlum kırarım ben sizi ha. Yamuldu lan benim robot. Şu eskiyorum savaş kollarını şey yapmamız lazım bizim ya. Bir tür köye geri mi dönsem? Ulan çok uzun yol geldi. Köye döneceğim, ben buraya yeni köy kurayım ya. <laughs> Harbi daha kolay olur bak. Çok yol geldik. Bizim şu kulenin dibine ben bir köy kurarım aslında. Daha önce şu göl işini bir halledelim. Hazır buradayken. Yani gölü gösteriyor ama gölün içine mi gireyim abi? Ben içine sokmam bunu. Robotumu gölün içine sokmam ben. Oo.
Great. That's where the monster's coming from.
You know what.
Yes! Smash!
Ne oldu lan buna? Ne oldu lan? İnme mi indi? Bunlar habire buradan spawn olacak. Benim bunları bir indirmem lazım. Bunların base'ini bir sökmemiz lazım. Soğu çabuk. Soğu çabuk. Şu base'i bir kapatalım. Kötü bir haberim var. Burası sanki kapanmıyor gibi ya. Buranın canı yok çünkü. Bir şeyler dökülüyor ama. Yok, kapanıyormuş lan. Tamam. Ha, burayı kapattık, düzeldi mi şimdi göl? Ha, bu muymuş lan buranın şeyi? Tamam ya.
I don't know if it helped.
There must be something else tainting the lake. Let's keep looking.
Ha, gölün etrafında bu yuvadan birkaç tane daha var muhtemelen. Onların hepsini kapatınca düzelecek. Hazır şurada durmuşken robotumuzu bir tamir edelim. Göl canavarlar ya, tiplere bak. Ama o harbi bak, bildiniz onu siz. Bendendeki bir yer daha benziyor bunlar. Onda da böyle balık bir karakter vardı. Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümümüzün yavaş lan. Lan gidiyordum göle ha. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.